Rus medyası, Türkiye'ye ait altı insansız hava aracının Rusya'nın Suriye'nin İdlib bölgesinde yapacağı hava saldırısını engellediğini yazdı. Rus medyasında yer alan haberde, Rus Su yirmi dört savaş uçağının, Türk silahları ve büyük miktarda mühimmat taşıyan muhalif grubun askeri tesisini imha ettiği belirtildi. altı adet Bayraktar T B iki silahlı insansız hava aracının Rus savaş uçağının saldırısını önlemeye çalıştığı aktarılan haberde, Türkiye'nin, Hayat Tahrir el-Şam grubunun tesislerini örtmeye çalışırken, İdlib'e aynı anda altı Bayraktar T B iki silahlı insansız hava aracı gönderdiği biliniyor. İkincisi çok önemli bir irtifada uçtu, açıkçası bu sayede Rus ön hat bombardıman uçağının bir saldırı yapmasını engellemeyi amaçladı. Bununla birlikte, Türk ordusunun eylemlerinin kesinlikle boşuna olduğu ortaya çıktı, çünkü Su yirmi dört savaş uçağının saldırısı sonucunda teröristlerin askeri tesisi imha edildi. Ancak görünüşe göre daha fazla saldırı bekleyen Türkiye, insansız hava araçlarını İdlib üzerinde uçurmaya devam etti denildi. Diğer yandan Rus medyası İngiltere'nin Ukrayna'ya yüz elli asker gönderdiğini yazdı. Haberde, İngiliz Savunma Bakanlığı'nın birliklerinden en az iki hava indirme birliğini Ukrayna'ya gönderdiği kaydedildi. Şu anda, İngiliz Silahlı Kuvvetleri'nin on altıncı Havadan Saldırı Tugayı'nın bir parçası olan yüz elli askerin Ukrayna Azak taburuyla birlikte faaliyet göstereceği ifade edildi. Yakında İngiliz ve Ukrayna ordusu birimlerinin Donbas bölgesine konuşlandırılacağı belirtilen haberde, daha önce, Birleşik Krallık altı yüz askerini Ukrayna'ya göndermeyi planlıyordu. Ancak iki hava saldırı birliğinin Ukrayna'ya ulaştığı ve yakında Donbas'ta konuşlandırılacağı gerçeği göz önüne alındığında, birkaç yüz daha İngiliz askerinin muhtemel transferine işaret ediyor denildi. Öte yandan Bloomberg, Ukrayna'nın doğusunda şiddetin tırmanması halinde, Türkiye'nin Kiev için Rusya'yı karşısına almayacağını yazdı. Bloomberg Haber Ajansı, ismini vermediği üst düzey bir Türk yetkiliye atıfla, Türkiye'nin NATO ülkesi olmasına ve Ukrayna ile askeri teknik işbirliğini artırıyor olmasına karşın, Kiev için Rusya ile bir çatışma içine girmeyeceğini, bunun çıkarlarına uygun olmadığını yazdı. Dış politika konusunda bilgi sahibi olduğu belirtilen üst düzey Türk yetkili, Bloomberg demecinde, Türkiye, Ukrayna'da adımlarını Washington'la koordine etmiyor, kendi çıkarlarını savunmak adına bağımsız davranıyor dedi. Ukrayna hükümeti, ülkenin doğusunda tek taraflı bağımsızlıklarını ilan eden ancak tanınmayan Donetsk ve Lugansk Cumhuriyetleri ile temas hattına yaptığı askeri yığınağı son dönemde iyice artırdı. Kiev'in bu yığınağına karşı Rusya'nın da Ukrayna sınırına konuşlandırdığı güçlerin sayısını artırması, Batı ülkeleri, Rusya'nın savaşa hazırlandığı şeklinde savlar ortaya atılmasına neden oldu. Kremlin, bu iddiaları reddediyor ve güçlerini ülke sınırları içinde bir yerden bir yere konuşlandırmasının kimseyi endişelendirmemesi gerektiğini vurguluyor.
Rusya ayrıca, Batı ülkelerine Ukrayna'ya askeri desteklerini azaltma çağrıları yapıyor. Kremlin, Ukrayna'ya gelecekte NATO üyesi olabileceğine dair verilen sözlerin geri çekilmesini de içerecek güvenlik garantileri talebinde bulundu. Nitekim Rusya Dışişleri Bakan Yardımcısı Sergey Ryabkov yaptığı bir açıklamada, hukuki bağlayıcılığı olacak güvenlik garantisi taleplerini değerlendirmeye almaları konusunda Batı ülkelerini uyardı. Ryabkov, NATO'nun Rusya sınırlarına doğru genişlemeyeceğine dair bir güvenlik garantisi üstünde anlaşmaya varılmamasının, büyük bir çarpışmaya yakınlaşmak anlamına geleceğini söyledi. Rusya ayrıca, NATO'nun, Rusya ile sınırı olan ülkelere silah konuşlandırmayacağını garanti ermesini de istiyor. Kremlin sözcüsü Peskov, Rusya'nın Yunanistan ve Türkiye'nin tüm sorunları barışçıl bir şekilde çözmelerini ve aralarında herhangi bir çatışmanın olmamasını umduğunu belirtti. Kremlin sözcüsü Peskov, Yunan kanalına yaptığı açıklamada, Yunanistan ve Türkiye ile ilgili yorumunda iki ülkenin tüm sorunları barışçıl bir şekilde çözmesini ve aralarında herhangi bir çatışma olmamasını umduğunu söyledi. Peskov'a soruları yönelten gazeteci, Yunanistan ve Türkiye arasındaki gergin ilişkiler bağlamında iki ülke arasında Ege Denizi'nde çatışma çıkması durumunda Rusya'nın kimi destekleyeceğini sordu. Bu soru üzerine Peskov, Ege Denizi'nde ve Akdeniz'de görmek istediğimiz son şey, bir çatışmaya yakın olmak. Ağustos iki bin yirmide iki ülkenin gemileri çarpıştığında çok endişelenmiştik ve elbette ki gelecekte bu tür olayların tekrarlanmasını istemeyiz dedi. Peskov, biz çözümü desteklemek isteriz. Ayrıca her iki tarafın gerçekleri göz önünde bulundurarak ilerlemesini isteriz. Zira her çözüm çift yönlü bir yol olduğundan, bir çözüme ulaşmak için karşılıklı istek gerekli dedi. Kremlin sözcüsü, Yunanistan, Türkiye'nin Ege Denizi ve Akdeniz'deki saldırgan tutumu bağlamında Rusya'nın desteğine güvenebilir mi ve tam destek bekleyebilir mi sorusuna ise, Türkiye, Deniz Hukuku Sözleşmesi'nin ve Yunanistan'ın Ege Denizi'ndeki yerleşik adaların kıta sahanlığının uluslararası kabul görmüş genişliğini, özellikle de münhasır ekonomik bölgenin kıta sahanlığının genişliğini belirleme taleplerinin kesinlikle ulusal çıkarlarına ciddi zarar vereceği ve onları bölgenin doğal kaynaklarını kullanma haklarından yoksun bırakacağı konusunda ısrar ediyor. Bu nedenle her iki tarafı, sorunun çözümünde itidalli ve mantıklı olmaya çağırıyoruz diye konuştu. Rusya'nın Yunanistan ile ekonomik işbirliğini genişletmek ve Türkiye'de olduğu gibi Yunanistan'da da mega projeleri hayata geçirmek niyetinde olduğuna dikkat çeken Peskov, ülkemizde Yunan ekonomisine yatırım yapmak isteyen çok sayıda Rus şirket var. Türkiye'de olduğu gibi devasa mega projelerin hayata geçirilmesiyle ilgileniyoruz. Tabii ki Yunanistan'da her projeye izin verilmiyor. Örneğin Türkiye'de Akkuyu nükleer güç santralini inşa ediyoruz fakat ne yazık ki Yunanistan'da nükleer enerji, Yunan yasalarına göre yasak dedi.
Rusya'nın Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın belirleyici rolünü takdir ettiğinin altını çizen Peskov, kendisi, Başkan Putin'in değer verdiği bir insan, zira Başkan Putin bir şey söylediği zaman, onu dikkat alıyor ve yapıyor. Bu önemli ifadelerini kullandı. Rusya ile Türkiye arasında bir takım konularda yaşanan anlaşmazlıklara ilişkin olarak bunların olmaması mümkün değil diyen Peskov, Suriye'de çok gergin anlar yaşadık, birçok alanda çıkarlarımız çatıştı. Ancak iki başkan her defasında bir araya gelmesini, beş, altı, yedi saat boyunca görüşmesini ve bir çözüm bulana kadar basının karşısına çıkmamasını bildi. Her defasında bunu yapmayı başardılar dedi. Öte yandan Ukrayna'nın Donbas bölgesinde Rus paralı askerleri ile Rus destekli ayrılıkçılar ateşkesi üç kez ihlal etti. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Müşterek Kuvvetler Operasyonu Basın Servisi tarafından yapılan açıklamada, Luhansk bölgesi Pişçani yönünde işgalcilerin çeşitli sistemler ve hafif silahlarla saldırdığı belirtildi. Açıklamada, Kamianka yakınlarında Rus paralı askerler ve ayrılıkçıların hafif silahlarla ateş açtığı kaydedilerek, Luhansk bölgesi Katrinivka yönünde, düşman birlikleri çeşitli sistemler ve büyük kalibreli makineli tüfeklerle ateş açtı. Düşmanca eylemler sonucunda bir Ukrayna ordusu askeri yaralandı. Yaralanan askerin sağlık durumu iyi. Düşmanın saldırılarına anında karşılık verilerek, düşmanın saldırıları durdurulmuştur. Ukrayna ordusu bölgedeki durumu kontrol altına alırken, Rusya Federasyonu'nun silahlı saldırısını püskürtmek ve caydırmak için gerekli her türlü önlem alınacaktır denildi.